Selamlar gençler, bugün Forza Horizon 5'e kaldığımız yerden Supra MK5 ile devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda işte oyunun girişini falan filan oynamıştık. İlk izlenimini falan filan görmüştük. Şimdi yarışmalara başlıyoruz, yarışlara başlıyoruz, gelen görevleri yapmaya başlıyoruz. En son Supra MK5'te festival alanına bırakmıştık. Yine festival alanındayız, yine Supra MK5'leyiz. Bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstte Forza Horizon 5 oynatma listesi var. Oradan bütün Forza 5 videolarımı izleyebilirsiniz. Bundan sonrakini de izleyebilirsiniz. Şimdilik başlayalım, geçelim oynanışa. Bu arada oyunun grafiklerini biraz düzenledim. Geri sarma falan kapalıydı, onları falan biraz açtım. Umarım sıkıntı yaşamadan, donmadan, kasmadan, drop olmadan
I've had a few requests come in, both in need of a talented driver.
bu bölümü çekebilirim. Çünkü sistem bayağı bir zorluyor. Hani grafikleri yükselttiğin zaman ekstradan bir de videoda grafikler yükseldiği için daha da fazla zorluyor.
Care to take a look?
Yani ben bir yükseltiyorum, o iki yükseliyor gibi düşünün. Fırtınaya doğru diye bir yarış var. Bir de burada şey yarışı var. Beetle yarışı var.
I'll go with the 100.
Hadi buna gidelim.
Got it. I'll let Carla know you can help her later.
Bu Beetle yarışına bir gidelim bakalım. Sonra fırtınaya doğru olan yarışa gideriz. Abi çok iyi ya. Sesi mesi mükemmel bu arada. Ben önceki videoyu izleyip kontrol edemedim.
Ah, finally Haley got me a driver.
Kusura bakmayın önceki videoda sesler kötüyse. Bu videoda elimden geldiğince biraz dengelemeye çalıştım.
The Vocho.
Abi çok güzel ya. Yoldaki kırılma çatlama detaylarına kadar çok güzel. Müthiş ya.
In 400 meters,
Allah Allah Allah. Bak geri sarma kapalıydı, açtım dediğim bu. İşte geri sarmadan kastım bu. Ben açtım bunu. Dönmeye.
turn right.
Nereye gidiyoruz lan? Şuradan aradan da geçebilirim ben. Aynen. Benim arabam geçer oradan.
You have arrived at your destination.
Vocho. Başlayalım. Olur, oynarız. Bu arada oyunun müzikleri gerçekten çok güzel. O yüzden arkaya ekstradan müzik koymayı düşünmüyorum. Çünkü oyunun müzikleri gerçekten güzel. Onlar açık kalsın.
Hey, how can I help?
Umarım telifsizdir. Yayıncı modunu falan açtım ama umarım telifsizdir müzikler.
Jump in the buggy. I'll tell you a story on the way.
Buggy atla, yolda sana hikaye anlatırım. Ben mi süreceğim? La senin bug'in, niye sen sürmüyorsun?
Ramiro was looking through old things at his padre's home last week, and he found this photo.
3,5 kilometre.
He gave it to me, said I might enjoy it, but I don't think he realized what it was.
Sen 3 milyar milyar, sen bu parayı ne yaptın?
My friend,
Şu dağın üstünden zıplasak düşeriz aslında gideceğimiz yere.
five things in Mexican culture. Family and food?
Buggy güzelmiş. Kaç aldın?
Family and art. Family and music? <laughs> Close. Familia and the Volkswagen Beetle. Vocho is the Mexican nickname. My bisabuelo Fernando first Torres
Yan uçuyoruz. Forza'da 4'te böyle bir şey yoktu.
Yeah, so.
5'te yer çekimini biraz abartmışlar galiba. Yan uçuyor araba.
Seriously? That's
<laughs> Şaka bir yana gerçekten yan uçtuk. Havada yanladık böyle aşağıya doğru, neyse. Oha, ağacın içinden geçtik galiba.
So, tell me about him. Bisabuelo means great-grandfather.
Bu arada normal araziden gitmiyorsak, yoldan gidiyorsak yarım saate gelemezdik buraya.
He's just like my great-grandfather. Yeah, but everyone says I'm exactly like him. <laughs> Loca.
For autos. You have to understand, in Mexico, a
Kanka sen bir şeyler söyledin de ben alt yazı okuyordum ara, biliyor musun? Şey, alt yazı diyorum. Araba sürüyordum, ben tam dinleyemedim. Bir daha anlatsana.
The storms can get tremendous.
Bu arada ben kendi videolarımı izliyorum. Yani bir önceki videoyu izleyemedim ama bundan sonra bu render'dayken ilk videoyu izleyeceğim. Çünkü oyunun hikayesini bazen anlamıyorum ben arabayı sürerken. Aa, oğlum çok güzel. Sen ilk gizli arabamışsın. Sen ilk terk edilmiş arabamışsın. Aa, şey var, bobin falan var. Bunlarda da enjeksiyon buji sistemi var mıydı ya?
Never seen a beetle like that.
Doğru, olması lazım, öbür türlü nasıl çalışacak?
Oh, the weather's closing in. I don't like the look of the roads around here. You drive the truck.
Got it.
Kamyonu da bize kilitledi. Bir şey söyleyeyim mi bak, sen usta şoförsün, usta şoförsün ayağına bu bütün ameleliği bize yaptırıyor.
I'll have to put in a new bateria, plenty of oil, gas
O dizel mi? Kamyon mu? Olur.
Ooh, this is gonna be hard, even for me.
It's a beetle.
Yanlayabiliyoruz mu?
I bet it starts first go.
Allah yanlıyor az buçuk.
You know?
Arkada yük olmasa iyi yanlar. Haydi saldı salacak arkayı. Arkada yük var diye salamıyor arkayı. Ve bunun dengesini biraz fazla yapmışlar bilerek. Bu bizim ilk gizli arabamız mı şimdi? İlk gizli terk edilmiş garajımız mı? Ne? Ne bu? İlk terk edilmiş garaj görevi falan olabilir bu.
Roadworks.
The roads look open just now.
Aha yanlıyoruz.
Maybe we'll be lucky.
Aha yanlıyoruz. Çok da yanlamıyor ama olsun. Yanlıyor sayalım. Çektim 5'ten 4'e çektim el freni. Vutu tu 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 tu. İyi, az buçuk yanladı.
Ah, looks like roadworks. Can you find a way past it?
I think I can manage that.
Hadi kamyonla zıplayalım.
That's one way through.
Çok da zıplamadı. Gerçekte bunu yaparsanız kamyonun
What are you gonna do with it?
gözlerinden yaş akar arkadaşlar. Gerçekten böyle ön farların aşağıya doğru böyle radyatör sıvısının aktığını görebilirsiniz. Alt taraf kamyon sürüyoruz. Ne bu hareketli müzik? Aç oradan bir Orhan Gencebay. 8 dakika 20 saniyenin altına getirirsek bize 3 yıldız mı veriyor? Ulan bizim gelmemiz 1,5 dakika falan sürdü. Şu çarpmayla beraber hem de yani. 2 dakika de hadi sen ona 20 saniyede oraya gideriz de. 2 dakika falan sürdü. Niye bu kadar abartmışlar ki 8 dakika oha. Bu kamyonu oradan buraya 8 dakikada getiremeyen zaten bu oyunu oynamasın bence. My think.
Park the truck here. I'll take care of the rest.
What did I tell you? Finding cars isn't magic. It takes good luck and hard work.
Araçları bulmak sihir değil, iyi şans ve sıkı çalışma gerektiriyormuş. Bazen de bir drone.
I love it, my friend.
He, drone modunda arama yapabilirsin diyor.
The hard work is just getting started. Call you soon.
Ha, ilk terk edilmiş garajımızı bulmuş olduk. Ben şeyi sandım, Beetle'larla yarışacağız sandım ya. Terk edilmiş garajmış o. Garajmış, garajmış. Konuşmayı unuttum. Garaj, garajmış.
Hey, Pudding.
Heh.
We've kicked off a whole bunch of new events, so it's time for you to get out there and show us what a superstar can do.
Bana Steam'den bir sürü bildirim geliyor yine olduğu gibi her zaman.
Everything you do earns you accolades. Think of them as mini challenges that cover races, stunts, exploration, everything.
Accolades. Şimdi iki tane yol yarışı görüyorum.
If you earn enough accolades, you'll be able to expand and kick off the next chapter of the Horizon adventure.
Bir tane rally parkuru görüyorum. Bir tane... Bu ne? Patika kır rallisi. Bu da patika.
What do you want to do first?
Yok, Muggle kasabası kapışması. Rallisi parkuru. Bu da pist tehlike işareti. Tamam. Şimdi buradan neye gidelim biz biliyor musunuz mu? Meksika parkuru. Bizim burada bir tane uçak görevimiz vardı sanki. Ona mı gitseydik acaba diyeceğim de o gitti galiba. Uçak görevi dedim ya, fotoğraf fotoğraf bir şeydi şurada. He, o zaman biz ne yapalım biliyor musun? En yakın bu. Kasaba kapışmasına bir gidelim.
I could go for some racing.
Şimdi ben o kadar yolu gider miyim? Dolaşır mıyım oradan? Dolaşmam.
Turn around.
Siz Ertuğrul Enes tanıyorsunuz. Ertuğrul Enes de dolaşmaz. İnşallah yarış online değildir çünkü ben arkada ilk çektiğim videoyu yüklüyorum şu an.
Turn right.
Horizon tekli diyelim.
This is Horizon Solo, projected against drivatars rather than real drivers on Horizon Festival, if that's what you'd prefer.
McLaren Senna verdi bu arada, gördünüz mü bilmiyorum. Kasaba kapışması. He, şimdi. Bunu verdi az önce. Kanka buraya Ford Escort RS Cosworth'la gireceğiz. Arabanın ismi de ne kadar uzun ya. Ford Escort RS Cosworth. Çok uzun. Bununla gireceğiz çünkü bu rally kapışması, anlatabiliyor muyum şimdi? Yani Supra ile orada yanlamak biraz saçma olur. Çamurda debelenmek biraz saçma olur. O yüzden şöyle alalım makinamızı biz. Yarış etkinliğini başlat. Yapıştır reis. Vututu. Harbiden bu arada çok fazla araba olunca kasmaya başladı. <laughs> Ama 60 FPS'in altına düşmüyor. Siz izlerken bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben 83'ten 76'ya düştüğünü falan hissettim de. Sizlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sakin. Hepsi kayıt açık diye. Sakin olun. Vutututututututu. Olmadı, anlayamadık. <laughs> Tamam. Üstün yeteneklere karşı başlamış olabiliriz oynamaya. Ama bu arabanın ayarı kötü diye. Yoksa ben bunların alayını çırparım, biliyorsunuz beni. Merhaba. Yaslanarak döneceğiz, yapacak bir şey yok. Madem hasar açık değil. Kullanalım. <laughs> Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Neyse şaka maka araba gerçekten uf, ıslak asfaltta tutmuyor. Onu anladım. Peki bu asfalt niye ıslak? Bak yol kenarları falan hep kuru, bu asfalt ıslak. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Özellikle su dökmüşsünüz buraya. Adamlar vidanjörle su dökmüş yola. La öndeki araba da bizimkinin aynısından. Ben bundan daha iyi viraj alıyorum. Bu nasıl benim önümde? Tamam o zaman biraz kesme yapacağız. Burada da kesecek viraj yok ki. Bunu kessen ikinciye giremiyorsun. İkinciyi kessen bir şeye yaramıyor. Bunu zaten kesemiyorsun. Şuradan kesip buna yaslanıp böyle dönsem birinciliği alır mıyım? Alamaz mıyım ya? Alamaz mıyım ya? Görüşürüz. Ben rally pilotu olmak için doğmuşum da babam izin vermemiş. <laughs> Öyle bir durum çıktı ortaya. Ih. Gelme. Gelme valla üstüne kırarım. Yapacak bir şey gelmedi aklıma. Her çarptığımda şu aşağıda R'ye bas deme oyun ya. Biliyoruz R'ye basınca geri aldığını ya. Allah Allah. Daha 3. etaba yeni mi giriyoruz? Ben sanki kafamda 6 tur döndüm burayı. Ama işte kafamda dönmüş. Bu tu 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 tu. Abi araba 3'te çok güzel yanlayarak dönüyor virajı da. İşte sadece 3'te. 4'te gücü yetmiyor. 2'de çok düşük geliyor vites. O yüzden ben her virajı 3 alıp döneceğim. Ne yapayım? Tam burayı 4'te de güzel dönüyormuş. Biz demin arabaya yol tutturmasını beceremedik. Ondan biraz kaybettik. Şimdi iyiyiz ama. Allah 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 Allah. Bu nasıl kaymak? Abi çok kaydı. Toplamadı araba ya. Gaza da dokunmadım. Toplaması lazımdı bu kadar mesafede. Baksana şuna. Sanırsın S14 ya. 90 dereceye kadar açı verdi araba. Küçücük arabasın. Bir şey diyeceğim. Bu araba niye bu kadar çok kayıyor ya? Mesela burayı normal dönmesi lazımdı. Kesin yol ıslak diye. Bize lastiklere hamur vermişler. Yolu tutmuyor.
Bak mesela çoğu rally arabasında o Subaru'daki o mantık yok. Subaru'da bir virajı dönemiyorsan gaza basacaksın. Bunlarda da virajı dönemeyince gaza basınca araba dışarıya açılmaya devam ediyor, kayıyor. Baksana şuna. Gaza basıyorum, araba dışarı açılıyor. Subaru'da gaza basıyorsun, araba kendini içeri alıyor. Yok bunlarda öyle bir şey ya. Bu nedir ya? Ama yine de birinci olduk. Yine de birinci olduk. Niye? Puding farkı. Sürücümüzün adı Puding, oradan şey yapıyor. 783. Güzel. Güzel. 783 bu arada arabanın puanıydı. Niye güzel dedim ki bilmiyorum. Karakterin bu işte yok kazanma animasyonları falan filan, onları pek ayarlamadım. Bu arada bu ekranlar ne kadar güzel olmuş ya.
Big prizes electrified.
Çark geldi, çevirdik. Dandik bir kutudan Messi mi?
Will Smith.
Yok. M3. Olur, M3 de severiz yani. Bir ara kullanırız M3 ya. Yani evet, yani evet. Yani evet, idare eder.
Hayley, how was that?
Not bad.
Hayley mi? Kanka ben pudingim.
You'll find all the latest Horizon events on the map.
Ha pardon. Bizim karakter Hayley'e sesleniyormuş.
Go explore. Have fun.
Git ve keşfet, iyi eğlenceler mi? Eyvallah kanki. Bir şeyler bir şeyler yolluyor bana oyun ama ben bunu işte video sonrasında bakarım. Bunu yaptık, bunu yaptık. Bir şey söyle, hemen bir tane Meksika parkuruna gidelim. Şuna gidelim hemen. Bu yol yarışı güzel bir şeye benziyor. Hemen gidelim. Allah belanı. Ne haber?
In 400 meters, turn left.
Hop düt düt.
Turn left.
Turn left, tamam. Turn'iyim. İyi, kötü espri. Ya Forza 4'ten alışmışım, sol şerite gidip duruyorum. Karşıdan gelen bütün arabalara kafa atıyorum ya. Hop bum. Hop bum. Abi bu kavşağa bak, çok güzel ya. Şuna bak. Mis gibi. Bu ülkede trafik olur mu? Olmaz. Niye? Her şeyini güzel yapmış adamlar. 7'ye atmıyor. 7 yok galiba.
400 meters, turn right.
Uuu, araba yırtınıyor.
Turn right.
Sensin turn right. Aa, burada bariyere yaslanılmıyor değil mi? Doğru. <laughs> Bariyerler kırılıyor. Hop, şu Dubai'yi alalım. Fazlalık da orada abicim. Vallahi fazlalık da. Şöyle dur bakayım nasıl duruyorsun. İyi, frenleme güzel.
Tamam, olur, burayı yaparız. Oo, oo. Bayağı bir arabamız var. Supra Res'imiz bile var. Şimdi biz burayı neyle yapabiliriz? Biraz böyle oha oha oha, bizim bayağı bir arabamız var. X5 niye var bizde? Bir de şey böyle Forza sürümü falan. Bunlar bizim mi yoksa oyun bize kullan diye veriyor? Yani sadece bu yarış mı kullanabiliyoruz, onu merak ettim. Racing Puma mı? Forza Edition. Dayı biz hangisini sürelim burada ya? Meksika parkuru diyor. Şimdi biraz böyle kaslı bir araba sürmemiz lazım. Arkadan hiç dönemeyebilir virajları. Biraz sert virajlar çünkü. Kaslı bir araba sürmemiz lazım. Charger Forza Edition falan. Bunlar olmaz. Bronco olmaz. Tamam, Puma sürelim. Hadi Puma sürelim. Annem ne kadar tatlı önü. <laughs> Önü çok tatlı bu arabanın. Sen binince rally arabası mı olacaksın? Sen binince rally arabası mı olacaksın? Tamam, şaka yaptım. Arkası çok sinirli bakıyor. Arkası MX-5'in önüne benziyor. Oha, bu daha seriymiş. Ama gelen arabalar da daha seri. Lan demin o Crossword'u ben sürüyordum, bu kadar seri değildi. Çekilir misiniz beyefendi? Beyefendi. Beyefendi yanlıyorum, çekilir misiniz? Geliş efektim var benim. Düt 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 düt, şu mouse bir çekeyim ya. Gözümü şey yapıyor. Aa, 6 vites bu araba. Düt! Çok iyi viraja girdim bu arada, gördünüz mü? <laughs> Adamı öldüre öldüre. Tut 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 tut. İçeriye eğimli burası aslında. İçeriden keserek dönülebilir. İki Puma kapışıyordu, yan yanalardı. Soldan Hamilton atak yaptı. Üzerine kırdı. Uçurdum ben galiba onu. O bir frenle de bir şey oldu ona. Kanka çok kayıyor, çok kayıyor. Harbi çok kayıyor. Ortalığı toz duman yaptık yani. Ben bu kadar kaymasını beklemiyordum bu arabanın. Tamam. Yanal olarak çok iyi dönmüyor araba. O zaman yanal olarak fren yapmayacağız. O zaman normal frenimizi yapıp kıracağız direksiyonu. Tamam. Ah kafam. Bir şey diyeceğim, ben orada bu arabadan bu kadar geri kalmazdım ya. Daha iyi çıkardım. Orada minik bir toprağa dokunduk ya. Ondan oldu hepsi. Tamam, böyle de olur. İdare eder. Çok kötü değil. Ama içeriği kapatma. İçeriği kapatma. Çekilir misin?
Tamam ya, kolay yarış. Bum. Ben bu arabanın frenlemesini çözemeyeceğim değil mi hiç? İşte bu yüzden hasar kapalı oynuyorum ben arkadaşlar. <laughs> Sürekli vurarak viraj döndüğüm için. Hop. Bye bye. Geri geldiler. Adamlar bir virajda yetişiyor bana ya. Bura dönemediğimiz viraj mıydı? Aynen öyle. İşte dedim, deminkinden daha hızlı çıktım ben buradan. Demek ki frenleyip dönmek daha iyi çıkartıyormuş. Ih. Ha, burada büyük sıçtık. Burada büyük sıçtık. Geçileceğiz herhalde. Yok be, daha uzaklarmış. Yapıştır be Ford Puma. Allah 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 Allah. Duvara kafa atıyoruz. Ha, bunlar yanıyor. Müzik müthiş. Umarım bunlar telifsizdir de. Sıkıntı yaşamayız. Yanlayamadım. Yanlayamadım. Neyse, olur öyle şeyler. Bunu da birinci bitirdik. Abi oyun çok iyi ya. Kazanan Mr. Vixie ve Ford Puma. Ford Puma'nın büyük katkıları var kazanmamızda. O olmasaydı koşarak kazanamazdık sonuçta. Daha henüz seviye 2 olamadık. Niye bu kadar yavaş ilerliyor bu oyunda bu seviye ya? Bu arada bir şey diyeceğim. Harbi güzel oyun ya. Harbi güzel oyun. Bir de şurada 0-100 deneyelim mi? Daha doğrusu 0-100 dediğim işte. Drag deneyelim. Bakalım kaçta geçebileceğiz. Aa, arabanın top speed'ine geldik.
We're tracking far with that first adventure.
<laughs> Arabanın top speed'ine geldik.
Keep going. We're all cheering for you.
Thanks,
Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Abi şöyle parlaya parlaya hadi. Uf, müthiş ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu tarz Forza 5 videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.